Şimdi burada şunu göreceğiz. Ataşehir Şube mail ve kullanıcısını yazdım, girdim. Artık Ataşehir Şube ona verdiğim yetkiler dahilinde sistemi kullanabilmiş olur. Gördüğünüz gibi sadece ona verdiğim yetkilerle olan bölümleri gördü. Sadece kendi yetki alanlarını görebilir. Sadece kendi müşterisini görebilir. Burada sadece kendi işlem listelerini görebilir. Sadece faturalarını görebilir gibi. Bunların ayarını da yapacağız şimdi. Dolayısıyla her şube kendi bu kullanıcısıyla işlemlerini yaptı. Mesela bir tane örnek verelim. Yeni müşteri diyelim. Bu Ataşehir müşterisi 1 olsun. Kaydet diyorum. Ve Ataşehir Şubesi müşterisine de bir tane gelir gider ekleyelim. Yeni işlem dedim. Ne diyelim? Tahsilat yaptık. Müşteriden tahsil et. Bize 5000 lira ödemesi vardı. Aldım tahsilatımı. Nakit aldım. Ataşehir Şube gördüğünüz gibi otomatik geldi. Çünkü sadece buna yetkili. Ve işlem hareketleri sayfasına git ve kaydet dedim. İşlem hareketleri sayfasında şimdi beni yönlendiriyor. Ve ben 5000 lira tahsilatı gördüm. Şimdi buradan çıkıyorum. Ve ana kullanıcıyla durum nedir onu görelim.